Merhabalar, gündemimiz malum koronavirüs. Koronavirüsün gebelikle ilişkisiyle ilgili bugün yeni bir haber çıktı. Londra'da 30 saat önce doğan bir bebekte koronavirüs tespit edilmiş. Bunun mümkün olup olmadığı ile ilgili bir sürü spekülasyon yapılıyor. Evet, gerçekten böyle bir şey mümkün. Buna vertikal geçiş deniyor. Yani anne karnındaki bir bebeğe anneden bir enfeksiyonun geçmesine vertikal geçiş deniyor. Koronavirüs için de teorik olarak bu mümkün. Daha önce Çin'de böyle bir geçişin olduğunu gösteren bir vaka olmuştu. Şimdi Londra'daki bu bebeğin tabii direkt vertikal geçiş mi yoksa annesinin daha sonra emzirdikten sonra ya da emzirirken mi geçiş oldu onu bilemiyoruz. Fakat biz bu konuda vermemiz gereken bilgi, bizim bu konuda vermemiz gereken bilgi şu ki, eğer bir hamilede koronavirüs tespit edilirse doğumdan sonra bebeği yaklaşık 14 gün anneden ayrılmalı. Anne ile bebeğin ilişkisi kesilmeli bu dönemde. Çünkü anneden emzirirken süte geçiş üzerinden olmasa bile solunum yoluyla bebeğe geçişi olabileceği için bebeğin 14 gün boyunca anneden uzaklaştırılması gerekiyor. Genel önlemleri de tekrar hatırlatayım. El yıkama bu işin en önemli sırrı sanırım. Mutlaka şüpheli yüzeylere ya da herhangi bir yüzeye elledikten sonra mutlaka ellerimizi en az 20 saniye baş parmaklarımızı, avuç içlerimizi, elimizin arka tarafını yıkayacak şekilde mutlaka yıkamamız gerekiyor.
Hani bu adam fütursuzca konuşuyor, ne kadar basite indirgiyor diyenler için ben söyleyeyim şunu. Bu salgın Türkiye'ye geldi, bizi de zaten enfekte etti ve bir şey yapmadı. Benim şu anki kanaatim bu. Nereden sonra oluştu? Dün bakanların açıklamalarından sonra. Çünkü bakanlar 50 milyar dolarlık bir Dünya Bankası fonunu duydukları anda bizde de var dediler.
Evet ve bir tane.
Bir tane de olsa var bizde de ama dediler.
<laughs> Alabiliriz artık.
Sonra çıktılar işte Turizm Bakanı efendim işte gelmeyiniz, işte turist de gelmesin, siz de bir yere gitmeyiniz falan filan. Sonra Milli Eğitim yok, okulları durduran falan böyle.